Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ekşi mayalı ekmek yapacağız. <clears throat> Daha fazlası için like atmayı unutmayalım. Şimdi ilk işlem olarak suyumuzu kabımıza dökeceğiz arkadaşlar. Su kaba dökeceğiz. Şimdi ilk önce bir maya yapmamız lazım. Hani ekmek mayası. Ondan sonraki işlemde de işte ekmek mayasını büyütüp dinlendireceğiz. En sonunda fırına vereceğiz. Önce bir mayamızı kaşık yardımıyla bir çözündürelim. Açık bir şeymiş ya. Güzel güzel açık bir şey demiş olmaz. Kaşık, tahta kaşık kullanalım mümkünse. Sonra içine birazcık su kattık. Bir çay bardağı kadar. Şimdi bu karışımımızdaki yapmamızın sebebi mayamız birazcık daha hani aktive olsun diye böyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Burası tamamdır. Şimdi bunun içine bir güzel un katacağız. Sonra bir daha şey yaparız. Devam ederiz. Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz. Hani suyun ve mayanın alabileceği kadar un atacağız içine. Yani bu demek oluyor ki birazcık daha un lazım. Burada bir homojen bir karışım elde edeceğiz arkadaşlar. Unlu munlu böyle. Bakalım. Burası biraz daha alır mı? Çok az daha yapıp elime geçeceğim. Şöyle birazcık daha karıştıralım. Elime gerek yok. Şu an güzelce şekil alıyor. Ama ben gene de elimi sokmayı çok seviyorum mayaya. Tamam. Çok az daha un lazımmış içine. Tamam.
Arkadaşlar elimizle böyle böyle arkadaşlar yoğuruyoruz. Bakın eliniz böyle yapıştıysa bilmediğim için değil, sadece size göstermek için böyle bir şey yaptım. Elimiz böyle böyle yapışıyorsa arkadaşlar yani elimizi nemlendireceğiz ya da ekmek mayamıza daha fazla un katacağız arkadaşlar. Arkadaşlar küçük bir maya elde ettik. Bakın görüyorsunuz. Bunu şimdi sobanın yanına koyup mayalayacağız arkadaşlar. Bu işlem büyük ihtimal 1-1,5 saat sürecek mayalanma işlemi. Ondan sonra biraz daha su ve un, ardından da tuz ekleyerek yani harmanlama işimiz bitirecek. Ondan sonra katlama işlemine geçeceğiz. Mayamız gelsin. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, suyumuzu kattık. Şimdi içine birazcık daha tuz katacağız. Bir buçuk kaşık, hatta 2 kaşık şeker kattık. Ay şeker demişim, tuz kattık. Bunu birazcık arkadaşlar şöyle. Bunu birazcık şekerle bulacağız. Ayrılmayın. Ayrılmayın. Şimdi içine boldan boldan arkadaşlar unumuzu ekliyoruz. Boldan olacak. Yavaş yavaş unumuzu da ekleyeceğiz arkadaşlar. İlk önce şöyle elimizdeki kaşık yardımıyla mayamızı şekillendiriyoruz. Böyle bakın arkadaşlar. Şöyle biraz ayırın. Ayırdığınız kısma un dökün arkadaşlar. Alt kısmına doğru. Sonra o kısmı yukarıya çekin arkadaşlar. Bu sayede hani her tarafı kuru kalacak ve elinize yapışmayacak mayanız.
Koyduk. Şimdi arkadaşlar bakın, şöyle yapın bastırın. Şöyle yapın bastırın arkadaşlar. Şimdi yukarıdan göstereceğim size. Tamamdır arkadaşlar, bu işlem de tamam. Şimdi üstünü nemli bir bezle örteceğiz. Ondan sonra her yarım saatte bir çevire çevire katlaya katlaya bu mayamızı büyüteceğiz arkadaşlar. Şimdi katlama işlemlerine geçelim. Evet arkadaşlar, ilk yarım saat geçti ve mayamız böyle. Şimdi bunu katlaya katlaya büyüteceğiz arkadaşlar. İşte şimdi hani elimizi biraz şey yapacağız. Sulayacağız. Sonra buradan alacağız, şöyle yapacağız. Buradan alacağız, şöyle yapacağız. Buradan alacağız, şöyle yapacağız. Katlama işlemi bitsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz katladık ve birazcık daha büyüdü mayamız. Bir yarım saat daha bekleyip bir daha katlayacağız. Yarım saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, mayamızın son hali böyle. Bakın. En son işte buna 3. çevirişimi yapmıştım. Şimdi üstüne birazcık daha un ekleyeceğim. Ve son çevirişimi yapıp fırına gireceği saati bekleteceğim. İşte 5 saat falan. Biraz daha kendi kendine o mayalanacak. Bu sefer unu eleyerek dökeceğim. Çünkü son sefer olacağı için. Şöyle çektim. Bakın. Şuraya doğru çektim. Şuraları biraz daha unlayacağım. Çünkü birazcık yapışkan. Oraya da yine eleyerek unumu döktüm. Tamamdır. Şimdi çevirdim. Şu kısmı da aynı şekilde unlayacağım. Ups, fazla oldu. Şöyle fazlaya atalım. Tamamdır. Şimdi son olarak mayamızı böyle açtık. Tabana yaydık. Ben kendi haline bırakmadan birazcık yoğurmak istiyorum arkadaşlar. İçinde küçük un tanesi, un pütürcüğü kalmasın diye arkadaşlar son bir yoğurma işlemi yapıyorum. Çevirdim arkadaşlar. Bir de kıç tarafını yoğurdum.
Bakın arkadaşlar. Güzel bir maya. Birazcık vuralım. Çünkü bu maya vurulmayı seviyor. Şimdi son olarak dibini kazıyorum. Çünkü fazladan parça eklenmesin, bozulmasın diye. Dibini iyice kazıyacağım şimdi. Dibini kazıdık. Dibine şimdi biraz un serpeceğiz. Un serpmeden önce arkadaşlar şöyle bakın, son defa göstereyim. Mayamız çok güzel oldu. Dibe un serptik. Biraz boldan. Sonra bakın arkadaşlar, bunu aldık. Şöyle arkadaşlar, iki elimizi şöyle tuttuk. Şöyle yapıştırdık ya. Bu altta kalan kısmı böyle süzdürüyoruz. Tabana yapıştırıyoruz. Sonra üstünü kapatıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Daha fazla bu tarz video için like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bunu dövmek çok güzel ya. Çok zevk verici. Tamam, şimdi aldık arkadaşlar, bakın. Aynı olayı şöyle tuttuk. Burasını tabana yapıştırıyoruz. Burayı da üstüne geçiriyoruz arkadaşlar. Bu olayı istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu kendi haline bırakacağız. Fırına girmeden önce son bir rütuşları da kontrol edeceğiz. Ve fırına vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mayamız oldu. Şimdi çıkartacağız. Böyle bir tava getirdim. Önce un serpiştirelim. Çünkü un lazım. Un serptik. Gel bakalım küçük maya.
Arkadaşlar mayamız bakın sapasağlam, sağlıklı. <laughs> Elime yapıştı, elimi seviyor galiba. Şimdi bunu böyle attık arkadaşlar. Bunu böyle böyle açacağız, açacağız. İyice, iyice geleceğiz arkadaşlar. Zaten mayanız tuttuysa, mayanız olduysa çok güzel açılır. Sonra arkadaşlar bakın bunu böyle açtık ya. Köşelerden böyle alacağız içeriye. Alacağız içeriye. Hop. Aldık içeriye arkadaşlar. Hop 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 hop. İçeriye. Hop hop hop. İçeriye. Hop. Hop. İçeriye. Hop hop. İçeriye. Tamam. Bunları şimdi şöyle arkadaşlar toparlamaya çalışıyoruz. Bir arada durarsa kıç tarafı çok güzel olacak. Şöyle 2-3 hüner sergileyeceğiz. Burada kıç tarafı toparlandı. Şimdi önünü çevirdik ve birazcık büyütüyoruz. Tamamdır. Evet. Evet arkadaşlar mayamız oldu. Pış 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 pış. Müthiş oldu arkadaşlar. Şimdi fırınımıza değil. Fırını yakacağız. Arkadaşlar fırınımız milattan önceden kaldığı için böyle açıyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle 180 dereceye alalım. Şöyle 180 çift taraflı. Arkadaşlar tepsimizin altına yağlı kağıt süreceğiz. Yağlı kağıt yapacağız. Süreceğiz ne ya? Yukarıdaki şeyimize göre kuralım. Açalım daha doğrusu. Şöyle şuradan. Hadi George. Versene borç. Veremem Jackson çünkü ben dede yok. Bunun bir şarkı olduğunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Büyük ihtimal bilmiyordunuz. Arkadaşlar yağlı kağıdın şimdi bu taktiği hiçbir yere göremezsiniz. Yağlı kağıt buraya yapışsın istiyorsanız buranın iç tarafını su yapacaksınız arkadaşlar böyle. Boylama. Su arkadaşlar. Tamam. Sonra böyle buna bastıracağız.
Bakın arkadaşlar. Misler gibi oldu. Fırınımız ısınsın. Isınınca tontişimize içine atacağız. Ama tontişimize tabii ki de burada arkadaşlar. Üstünü çizmemiz lazım. Hemen sizi çizdireceğim. Arkadaşlar bakın böyle. Şöyle şöyle çizgiler atmanız lazım. Bunlar gerekli arkadaşlar. Bunu derin atalım. Şöyle derin. Derinlemesine bir çizgi. Hemen atıp geliyor. Arkadaşlar üstünü çizdik. Fırınımız ısınıyor. Her şey bitsin. Geliyorum.
Evet arkadaşlar. Geldim. Ekşi mayam dün olmuştu. Bakın şöyle göstereyim. Pofuduk bir ekşi mayalı ekmeğimiz oldu. Ama ben bir gün bekletmek istedim. Deney yaptım ne olacak diye. Bakalım ne olacak. Şimdi dış kabuğu biraz sert olabilir. Burayı hızlandırayım bari ben keserken, neyse durun bakayım. Of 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 of. Güzel şekilde kabarmış arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar mis gibi kabarmış. Bak koklayayım bir de. Yani güzel kokuyor. Bir şey diyemem. Üstüne de attığımız çizik bakın zık diye işe yaramış. Hey güzel. İnşallah siz de bu videoyu izleyip ders alıp ekşi maya yaparsınız. Daha fazla ekşi mayalı ekmek veyahut daha farklı yemekler için like atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.